Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, buradan nerede hayvancılık yaptığımı, nerede yaşadığımı, buradan yeni abone olan arkadaşlar var. Onların öğrenmesi için, bilmesi için. Arkadaşlar, ben Konya Bozkır Çağlayan Mahallesi Çat Yaylası'nda hayvancılık yapıyorum. Yazın yedi ay sekiz ay yaylada, dört ay dört buçuk beş ayda köyde hayvancılık yapıyoruz. Yani nasıl bir hayvancılık yapıyoruz? Mera hayvancılığı diye mera hayvancılığı yapıyoruz. Çünkü yani bölgemizin bulunan iklimlerine göre, <clears throat> hani iklimine göre, yani dağa kar yağmadığı sürece devamlı dağdayız. Yani dağa gittiği zaman da şunu söyleyin. Koyunun hem maliyeti, hani masrafı düşüyor, hem de koyun daha iyi oluyor. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Ey maşallah be. Şuna. Otun içine üst, üstüne çöktü. Hafif bir de çi düşüyor. Ot da yumuşuyor. Geçer. Arkadaşlar, buradan bir açıklama gibi bir şey, hani bildirim, bildiri gibi, hani bizim de bilmediğimiz şeyler var bu hayvancılık üzerinde ama buradan şunu söyleyin. Bu hayvancılığı yapmak isteyen arkadaşlar, yani yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Hani vardır. Çünkü bu sadece bize baki olan bir şey değil. Geriden gelen nesiller de yapmak zorunda. Çünkü Yap, ben yapmadım mı? Ben bıraktıktan sonra Abdullah yapmadı mı ya da Abdullah'ın çocuğu yapmadı mı? Yani geriden gelenler yapmadı mı? Yani gidişat iyi olmaz. Üretmezsen yok olursun. Onu, o yüzden öncelikle buradan şunu söyleyin. Bulunduğunuz bölgede bölgenin iklimine uygun hayvanı araştırıp bulacaksınız. Ondan alacaksınız. Çünkü aksi takdirde verim alamazsınız. Bak bizim buraya şey gelmiyor. Kuyruksuz koyunlar gelmiyor. Kışın yani yazın güzel, tamam. Yani yaylanın havası güzel, iyi oluyor da ama kışın olmuyor. Yani kuzu verimi alamıyorsun. Kuzu gelişmiyor. Ama bizim buranın en iyi koyunu Hamdani ile İbesi. Ben de ne yaptım? Benim koyunum şeydi. İvesi kırması gibi bir şeydi. Yani, yani toplama koyunu. İlk iki bin on üçte koyun aldığım zaman otuz sekiz tane koyun almıştım. Yani cambaz beş tane birinden almış, on tane birinden almış. Yani böyle toplamaydı. Ben o koyunlara iki bin on dörtte bu koyunların babasını aldım işte. O Güldağ dediğimiz daha ileride bak. En ilerideki dağın dibinde duruyor Mustafa dayı. Ondan almıştım. O zaman da iki bin on dörtte bin beş yüz lira derken bin üç yüz lira almıştım ama bugünün parası yirmi beş bin lira. O zaman dört tane kuzu sattık da almıştık. Ondan çıkan kuzulardan, damızlıklardan, dişilerden damızlık bıraktık. Erkeğinden koçluk bıraktık. Yani koç yaptık. O şekilde ha, verim nasıl? Verim Allah'a şükür çok güzel. Hani kuzuyu geliştirmesi, yani yetiştirmesi, hani küçükbaş hayvancılıkta en az masraf en çok para diye bir tabir var yani. Yani kısa zamanda paraya döndürebilmek için. dört ay gibi kısa bir sürede bu koyunun kuzuları kırk beş elli kiloyu buluyor canlı. Yani bu da ortalama size nasıl söyleyeyim yirmi yirmi beş kilo sadece et, karkas, karkas eti yirmi yirmi beş kiloyu bulabiliyor. O yüzden kırr, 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 nereye giden ya? Gelsene! Şuna bir de yüzüme bakar şuna. Bağırdığımı da bilir de yüzüme bakar bir de. O yüzden arkadaşlar benim buradan tavsiyem bu işi yapmak isteyen arkadaşlara, gevene baksana da ya. Yapmak isteyen arkadaşlara tavsiyem bulunduğunuz ikliminin, bölgenin iklimine göre hayvan bulacaksınız.
Hani o hayvanla devam edeceksin. Ya birden yüz elli iki yüz tane koyun alayım, ben bu işi yapayım, bu işte iyi para var diyerek düşününüz mü? O iş yaş. Niye yaş? Hani bir söz var. Hesabını bilmeyen kasabın bilmem neye varmış masadı diye. Öyle bir tabir, atalarımız sözü var. Paldır küldür olmaz. Ondan sonra yüz elli koyunun on beş tanesi düşük yapacak, ölecek kuzusu on beş tane kuzu gitti, bugün şu para yapar ya. İşte bilmem ne deyip hemen pat elindeki koyun satmayacaksın. Yavaştan yavaştan yirmi otuz taneyle başlayacaksın. iki yıl üç yıl geçtikten sonra baktın koyun alma gücün var mı? Sürüyü çoğaltma imkanın var mı? Maddi imkanın var mı? Ondan sonra alacaksın. Pat diye öyle yüz elli iki yüz tane koyuna gir başladığın zaman nereden geldiğini bilemem. Bak geçen yılın ben fazla kar yağmadı. Toplam üç yüz altmış beş günün yirmi iki günü içeride ahırda kaldı. iki yüz kuzularla beraber iki yüz otuz iki yüz kırk üç tane inek vardı. İşte yedikleri yem toplamda yüz beş, pardon doksan beş çuval yem. Ha, pardon pardon yüz beş. yüz beş çuval yem yediler. Yani iki yüz kırk hayvan. Yani böldüğün zaman yani hayvan başına yarım çuval değil. Ama niye? Ama o yağmurda, soğukta, şeyde koyun dağa salıyorsun, dağda koyun. Yazın gibi şimdi bak şu an ot beğenmiyor. Kışın şu anki beğenmediği otu bulsa samanı yemez, samanı. Onun yüzden arkadaşlar. Ama en önce de söyleyeceğim şey en sona kaldı. Bu işi yap yapınca yapma yapan arkadaşlar önce sabır. Sabredeceksin. on beş yirmi taneyle başlayacaksın. Ondan sonra dediğim gibi yine çoğaltırsın. Şuna baksana nereye gidelim ya? Ulan şu otun için dolanır ya. Arkadaşlar bugün bizim ailenin en küçük çoban adayı da geldi. Değil mi kızım? Nereye geldin babacığım?
Buraya.
Ne yapacağız burada?
Kelek gideceğiz.
Çekirdek mi yiyeceğiz kızım? Arkadaşlar ben de geleyim baba, ben de geleyim baba dedi. Kızım uyur kalırsın dedim, uyumam dedi. Ha burada gördüğünüz gibi dümdüz, burada hiçbir şey yapmıyoruz. Koyun kendi başına yaylıyor. Yani öyle taştır, dikendir, yani ağaçtır, öyle herhangi bir şey yok.
Baba atlar.
İnek kızım onlar. At, atlar daha ileride. Şimdi atların yanına da gideceğiz, tamam mı? Eğer ka kaçmadılarsa onların yanına gideceğiz baba.
O zaman yavaş yavaş gideceğiz.
Değil mi babam? Annen ne yapar babacığım?
O da dükkana bakar.
Dükkana bakar kızım.
Hı.
<laughs> Arkadaşlar. Buradan şunu söyleyin. Yani belki bu şekilde düşünün. Arkadaşlar olabilir. Yani video çekmek için işte çocuğu dağa getirmiş falan değil diye düşünen arkadaşlar olabilir ama buradan bunu şimdiden söyleyin. Yani kesinlikle öyle bir şey yok. Zaten koyun aşağı yattığı yere giderken olsun, akşam olsun, sabah olsun giderken koyunun peşinde gidip geliyor. Yani içinden gelmese, dün bir tane koyunumuz doğum yaptı işte. Biraz bekledik başında, sabah kalkar kalkmaz baba diyor. Kuzu dünyaya gelmiş mi? Küçük kuzu olmuş mu? Ben onu görmek istiyorum diye. Hani artık bu hayvancılığın içinde olduğu için yani öyle bir şey var. Yani sevgisi var hayvanlara karşı. Şimdi orada oturdu, orada çekirdek yiyor. Meyve suyu içiyor. Çubuk var, kek var. <laughs> Neyin babacığım?
Çok sıcak.
Çok mu sıcak? Ama biraz sonra hava serinler kızım.
Hı.
Çıkarıver istersen ceketini.
Şurada oldu yanıma. Bir çıkardık istedi.
Çekirdek mi istedi?
Hı.
Verdin mi?
Onlar çıkardık demek ki. O ya.
Yer, yer kızım. Dirsek keyfi mi gelin kızım? Dirsek keyfi mi yapan? <laughs> Ne yapar kızım Zehir?
Yatar.
He?
Yatar. Bize uyak çaldı.
Kızımın ağzını da ben taşıyorum.
Evet.
Değil mi kızım? Kek var, çikolata var, çubuk var, meyve suyu var değil mi kızım?
Ama onu ben bitirdim.
Meyve suyunu içtin mi?
Hı hı.
Oy.
Hemencik bitirdim. Annem yaptı. Neden yaptı? Çıktım. Hadi beni çek.
Kızım arkadaşlar. Park yaptık. Kaykay yaptık değil mi kızım? Kay kızım. Oy. <laughs> Güzel kaymıyor burası değil mi kızım?
Ay.
He?
Baba ben buraya çıkabileceğim mi? Dur.
Ora ama düşün babacığım, düşün düşün babam, çıkma.
Baba.
Çıkma babacığım, çıkma, düşün babam.
Şuradan kalkın.
Ha.
Ay. Çocuk burada.
Bak buraya ne yapmışlar bak.
Ne yapmış?
Kalp yapmışlar, gördün mü?
Evet. Burada.
Orada da bir var burada.
Yok.
Yok.
Buradan, buradan böyle çıkıyorsun ev varmış. Ay abi. Ben şimdi böyle tutuna tutuna yapacağım.
<laughs> Arkadaşlar işte dünyada çocuk olmak var. Çocukların hayal gücü oyuna, oyun üzerine kurulmuş. Tabi zamanla büyüdükçe insanların, çocukların olsun. Yani hepimizin geçtiği yol. Heh. Ne o kızım?
Uçak.
O kim o uçak?
Uçak dedeyim.
Koca dediğim mi kızım? <laughs> Arkadaşlar şimdi koyunlara tuz vereceğiz. Kızım tutacak kamerayı değil mi kızım? Benim artık hem küçük çobanım hem küçük kameramanım değil mi babam? Gel kızım. Gel sen şuraya dikel. Şöyle.
<laughs>
Gel kızım. Ne yapıyoruz babacığım şimdi?
Tuz döküyor.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar babama oyun oyunlara tuz döküyor. Hepsi yiyecek. Anne, baba, dön oraya çabuk çabuk.
Oyunlarda çek. Yavaş.
Baba çabuk ol, çabuk. Bana bak yiyin, bana bak. Lan bana bak. Yiyeceksin istedim. Arkadaşlar babam oynara bir tuz var ama buranın sesini yapıyor.
Burayı çek burayı.
Tamam. Dersin o şoşa. Dersin bir yer daha dök. Çabuk çabuk. Baba şurada dök. Şuraya. O şoşa da orada. <laughs> Sucu oraya da nasıl da? Seni bileceğim daha orada. Sen de odayı. Hadi. Bilmem.
<laughs> Bitti mi?
Bitti babacığım, ver.
Çektim baba.
Aferin kızıma ya. Evet arkadaşlar, atlar bugün yaylanın yakınına gelmişler. Dün Gülmira ile bakma. Gülmira da çok istemiş yakından görmeyi ama uzaktalar diye uzaklaştılar gittiler. Buraya gelmişler, çayırlıkta yaylıyorlar. Ya bu sene bu atları götüren sahipleri geldiği zaman yüzde doksan dokuz beni görürler. Yani şurada beş on gün sonra atlar artık yukarı dağlara çıkmaya başlar. Ondan sonra bana diyecekler işte bu atları nereye görüyorsun? Eğer tayları bırakırsanız yerlerini söylemeyeceğim. Ha bırakmazsanız yerlerini söyleyeceğim. Eğer benim bildiğim bir yerde olursa pazarlık yapacağım. Yani şart koşacağım. İşte bizim buranın Anadolu'nun şeyleri, yılkıları, Torosların yılkıları bunlar. Ama taya falan baksana ya nasıl? Ha koçum benim be. Gel kızım, gel. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi siyah. iki, üç, dört, beş tane tay var. Şunlara baksana da ya. Yani özgürlüğün sembolü arkadaşlar bunlar. Gel kızım bakayım. Gel. Bunların herhalde şeyi şu kırat. Deli tay gibi. Koşmak istiyorum, koşmak diye Ahmet Kaya'nın bir tane şarkısı var. İşte bunlar deli tay. Herhalde şu bunlardan biraz küçük. Bir, üç tanesi erkek galiba tayların. İki tanesi dişi. Bu da dişi. Bak şu kırmızılı çok güzel yürüyor arkadaşlar. <laughs> Kırat. Kırat yerini almış da yemin almış da gidiyor diyor. Türkü bile var Kırat'a be. Eskilerin bir sözü var. At, avrat, silah diye. Şimdi de araba, avrat, ev. Başka bir şey değil. <laughs> Ee, şu beyazımış bunların lideri. Öğrek başı. Hangisi ya bunların? <laughs> Bak şu kırmızı at da güzel yürüyor arkadaşlar. Bak şu. Allah dokuyor ha. Bu at yaşlı arkadaşlar. Bayağı yaşlı belli. Çünkü bak bunlara yavrular olduğu halde çok güzel bedenleri var. Ama Allah Allah. Nerede bunların? Öğrekleri nerede ya? Sürü lideri nerede? Yok. Başlarında aygır yok bunların. Hayda! Ya! <laughs> Bunları sevabı bana yeter arkadaşlar. Çünkü dün koyunlara tuz vermiştim. Koyunlara tuz verdiğimde taşta kalmıştı. Onlar yediler bunlar.